SİBELCAN'IN HERKESTEN SAKLADIĞI sevgilisi herkesi şok etti. Yıllardır aşklarını gizli saklı yaşayan Sibel Can ile Emir Sarıgül'den herkesi şaşkına çeviren bir haber geldi. İkili birlikte yakalanırken görenlerden utandı. Çiftin o halleri sevenlerini şaşırttı. Sosyal medyaya düşen o görüntüler görenleri hayrete düşürürken bebeğini kaybeden Sibel Can konu hakkında ilk kez konuştu. Yıllardır köşe kapmaca aşk yaşayan Emir Sarıgül ile Sibel Can çifti her defasında birlikte olduklarını halktan saklarken ilk kez birlikte yakalandı. Bir barışık bir küs yaşayan ünlü çiftin evlenmesi beklenirken bir dönem Sibel Can'ın hamile olduğu ortaya çıkmıştı. Oğlunun düğününde birbiriyle daha çok yakışan çift daha sonra evlilik için ilk adımı atmıştı. Çiftin yakın dostlarından gelen bilgilere göre ise Emir Sarıgül, Sibel Can'ın hamile olduğunu duyduktan sonra her ne kadar yaşının ilerlemesine rağmen güzelliğinden en ufak bir şey kaybetmeyen sanatçı aslan gibi evladımı doğururum demişti. Ama maalesef oğlu Engin Can Ural'ın evlenip ama kısa süren evliliği Sibel Can'ı çok üzmüş, boşanma sebebi olarak ise güzel sanatçı öne sürülmüştü. Düğün gününden başlayan kayınvalide gelinden güzel dedikoduları Engin Can Ural'ın evliliğini dağıtma noktasına getirmişti. Olanları üzülen Sibel Can maalesef düşük yaptı. Bebeğini kaybeden Sibel Can evlilik tarihini ileriye ertelemişti. O sırada ise yine araya Buket Aydın girmişti. Ayrıldığı ayrılacaklar derken aradaki buzlar erimiş olsa gerek ki çift bugün birlikte yakalandı. Sarmaş dolaş yakalanan Emir Sarıgül ve Sibel Can çifti kameraları görünce utançlarından ne yapacaklarını şaşırdılar. Bir kez daha aşkları ile gündeme gelen Sibel Can ve Emir Sarıgül tekrar evlenme kararı alır mı yoksa böyle köşe kapmaca devam eder mi bilinmiyor. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? İkiliyi birbirine yakıştırıyor musunuz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın.